Bugüne kadar karşılaştığınız tüm zayıflama seçeneklerinde önünüze hep diyetler çıkmış olabilir. Yaşamınızı karartan yasaklarla dolu günler geçirmiş olabilirsiniz. Artık bunları unutun. Çünkü Proser Form sizi bu sıkıntıdan kurtarıyor. Günde sadece 2 fincan çay içerek zayıflamanıza yardımcı oluyor. Peki bunu nasıl yapıyor Proser Form? Gelin bu sorunun cevabını hep birlikte alalım. Proser Form çayı sadece akşamları içilir. Böylece metabolizmanın gece de çalışmasını sağlamış olur. Yani kısaca özetlemek gerekirse siz uyurken sistem çalışıyor ve fazlalıklarınızın atılmasını sağlıyor. Tamamen doğal bitkilerden elde edilen 25 bitkili Proser Form çayımızı gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. 28 yıllık köklü geçmişi ile sezonluk ürün değildir. %100 müşteri memnuniyeti ilkesiyle çalışır. Proser Form bir ilaç değildir. 25 bitki karışımlı bitkisel bir çaydır. Konusunda uzman gıda mühendisleri ve kimyagerleri tarafından üretiminin her aşamasında kontrolleri yapılan ve ilgili Tarım Bakanlığı'ndan onaylı bir üründür. Sinameki içermediği için asla ishal ve kabızlık yapmaz, bağırsak floranızı bozmaz. Düzenli kullanıldığı takdirde var olan selülitinizi yok ettiği gibi oluşacak selülitinizi de engeller. Adet sancıları ve adet düzensizliğine çok faydalıdır. Mide şişkinliği ve gazı engeller, sinir ve uyku sisteminizi düzenler, vücudunuza dinçlik verir. İçerisinde 25 bitki bulundurduğu için vücudumuzun ihtiyacı olan mineral ve vitaminlerle de sizin daha sağlıklı ve zinde kalmanızı sağlar. Proser Form çayını diğer form çaylarından farklı kılan en önemli detay ise içerdiği 25 adet bitki. Bu bitkilerin toplanma rakımı, toplanma mevsimi ve yerleşim birimine olan uzaklığı, yakınlığı, egzoz gazına ve kimyasallara olan uzaklığına kadar hesap edilerek toplanan bitkilerden oluşur.